Evet arkadaşlar, yeni bir dil öğrenirken daha iyi sebepleriniz olmalı. Yani amacınız İngiltere'de çilek işçisi olmak ya da Almanya'da tuvalet işçisi olmak olmamalı. Yani bu dil sınavlarının falan kaldırılması biraz da bu anlamı geliyor maalesef. Bir de bu yurt dışındakiler hep yanlış anlatıyorlar Avrupa'yı, Amerika'yı. Yani şu ülkede o kadar fırsat varken neden bu iyi fırsatlar alakası Türkçe bilmeyen insanlara verilip de kendi Türk vatandaşları tuvaletçi ya da çilekçi olmaya zorlanıyor? Çilek işçisiymiş, lafa bak. Ya gerçekten utanç verici bir durum. Çok kötü arkadaşlar. Söylediğim gibi yeni bir dil öğrenirken yeni bir dil öğrenmeniz için çok güzel sebepler olabilir. Böyle saçma sapan hani dil öğrenmekten vazgeçip de çilek işçisi ya da tuvalet işçisi olmaya çalışmayın. Bunlar gerçekten sizde özgüven falan hiçbir şey bırakmaz yani. Ayrıca sağlıklı yaşam, sağlıklı çalışma koşulları yok bu tür şeylerde. Sigorta yok, şu yok, bu yok. İnsanlar portakal toplarken ağaçtan düşüyor, parçalanıyor. Kimse önlem almıyor yani bu insanlar cahiller. Malatya'da bir tane adam kayısı işçisi erken ayrılıyor diye 1 saat 45 dakika erken ayrılıyor da adam çekti vurdu yani. Bakın, Cumhuriyet Örnekköy var Malatya'nın çıkışında, bu oldu. Herkes biliyor bunu. Malatya'dan kime sorsanız biliyor. Yani böyle mevsimlik meyve işçisi olmak çözüm değil yani. Bunlar yani maalesef çok kötü koşullar yani. Türk insanına bunların reklamı yapıyor. İnanamıyorum ya. Hani güneşin batmadığı ülke değil orası artık. Çok şey değişti. Siz bilmiyorsunuz yani. Son halini bir araştırın bakalım nasıl. Şu anki halini iyice bir araştırın bakalım. Güneşin batmadığı ülke miymiş? Bristol'da motor hırsızlığı yapıyorlar ya. Ben videosunu gördüm. Bristol İngiltere'de bir şehir sonuçta. Yani Liverpool'la Londra arasında bir yerde olması lazım. Zaten Liverpool kuzeyinde İskoçya başlıyor. Yani Bristol'da İngiltere yani Liverpool, Manchester civarında bir sürü böyle göçmenlerin yaşadığı saçma sapan suç oranı yüksek mahalleler var. Yani hani İngiltere'de Amerika kadar kötü olmasa da problemli bir ülke. Çilek toplamak için böyle bir ülkeye niye gidilir ki yani? Tüm mesele poundla falan ilgili olmamalı. Neyse arkadaşlar, gerçekten size söylenecek çok şey var. Ama bunları hep tek bir geceye sığdıramayız. İyi geceler. Have a nice day. Bye.